Şey, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yağmur. Evet, görmüşsünüzdür kanalımın resmini ve kanalımın adını değiştirdim ve yeni videolar açacağımı söylemiştim. Ama emoji cat'in bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Şimdi ben P K X'e yeni güncellemeler gelmiş. Ya ben nasıl diyeyim? Arkadaşlar şu anda güncelliyorum. En son bir tane güncelleme gelmişti ya, onu güncelledim. P K X'de uzun süredir girmiyorum ama bazen giriyorum. Bazen başkaları görüyor beni, hatta takip edilenler bile bazılarını nadir kişiler görüyordur. Ama şu anda ben P K X'e uzun süre girmediğim için arkadaşım sıfırlanmış. Bütün arkadaşlarım gitmiş. Sadece bizim sınıftaki şeyin adını aldım. Nasıl diyeyim? Bizim sınıftaki Ece, Eylül Ece'nin P K X'de adını aldım. Gerçekten P K X'de de güzel. Ama ben bana dedi ki kuratör gibi görünüyorsun falan dedi. Neyse. Uzun süredir video atmıyorum. Bunun için gerçekten özür dilerim. Birazcık uzun bir süre verdim artık video atmamaya. Evet. Çok uzun belki de. Şimdi arkadaşlar bütün oyunları sildim. Roblox P K X'de Chuggington, bir de Rock, Toca Boca, Artwork, Tangle Master Chatchip yükledim falan. Ee, isterseniz P K X'den bana ya arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yani söyleyin adınız. Neyse ya, yüklenmiştir. Artık gideyim. Şimdi adamı göreceksiniz zaten. Lütfen e, nasıl diyeyim, istek atın. İstek atın yani. Neyse. İstediğiniz istek atacaksanız açın, atmayacaksanız açın yani. Bu sizin kararınız. Evet, birazcık Türkçeyi unuttum. İngilizceye takılmışım ben. Ama İngilizcem de çok çok iyi değil yani. Nasıl diyeyim? Neyse. Şimdi oyuna girelim bir. Ekran birazcık toz olmuş ya. Uf. Ne? Bir dakika. Ha tamam tamam tamam. Tamam. Yeni güncelleme mevcuttur. Tıkla burada. E ben güncelledim ama nasıl oluyor? Yanlışlıkla güncellemedim mi? Nasıl? Bir dakika. E ben sildim. Lan az önce bir şey sildim ya ben. Sildim. Şey sildim, neydi? Onun adı neydi ya? Uf, Capcut sildim lan az önce.
<sighs> Şimdi isim uygulaması yok, bunu silemem. Chatçıp'ı silerim. Bunu da silerim. Ya bunu artık oynamıyorum nedense ya. Neyse bunu silelim. <sighs> Yani bayağı bir seviyeye geçmiştim ama bir tane böyle nasıl içecek koyumcu var. Yaptım olmadı ya. Kaç kere denedim, hatta ipucu falan da aldım. Onları yaptım olmadı. Gıcık oldum ben de, ne yapayım ya. Şimdi bu arada yirmi dört Ekim benim doğum günüm, haberiniz olsun diyeyim yani. Şu Yağmur Eren'i ben yazdım. <laughs> Yağmur Eren olan hani bir keresinde demişti ya işte pet yok. Kötü sorunlu satın alma işlemi daha fazla ellerinin yok ya. seksen seksen dokuz hadi açıl artık. <laughs> Birazcık video atmamaya atmaya çalışacağım artık. <laughs> O ses ne ya? Tabletten gelmiyor. Ama neyse bana ne ya. Üf. Yukarıdan geliyor. Hatta bahçeden, ben nereden bileyim ya. Herkesin kendine layık bir odası varken annem, abim, bir de ben yatıyorum. Abimle ben aynı odada, yani nasıl diyeyim, aynı yatakta yatıyoruz. Annem de karşımızda yatıyor ya. Nasıl? Neyse hadi yüklen artık. Bir süre bekleyeceğiz galiba. Evet arkadaşlar, şimdi sabahtan beri güncellenmesini bekliyorum. Yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Neyse. Şimdi açılması da zor olursa yani ne diyeyim artık. Diyecekken açılmıştır. Neyse. Elim acıyor ya. Oha diyeceksiniz ama evde şu anda on iki tane kedi var. Evet. Doğru duydunuz. on iki tane kedi besliyoruz maalesef. Neyse ya. Önemli değil. Bir dakika, ikinci parti yapacağım. Hemen geliyorum.